Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, 6 askerimiz şehit oldu. Detaylar ortaya çıktı. Hain saldırı işte böyle gerçekleşti. Kıymetli izleyenler, İran kuzeyinde 6 askerin şehit olduğu saldırının ayrıntıları netleşmeye başladı. Teröristler görüş mesafesinin 1 metrenin altına indiği ağır tipi ve sisli havayı fırsat bilerek el bombaları ve roket atarlarla üs bölgesine saldırı düzenledi. İran kuzeyinden tüm Türkiye'yi acıya boğan haber geldi. Hain terör örgütü PKK tarafından gerçekleştirilen saldırıda 6 askerimiz şehit oldu, bir askerimiz yaralandı. Edinilen bilgiye göre terörist saldırıyı şöyle gerçekleştirdi. Hakkari Dağ ve Komando Tugayı'nın Hakurk bölgesindeki Pençe Harekatı'nda şehit uzman çavuş Alpay Aras 3 operasyonunda komandolar ağır şartlarda teröristleri takip ediyordu. Operasyon sırasında teröristler 1. Dağ Komando Tugayı'na sızmaya çalıştı. Geçici üs bölgesine yaklaşmaya çalışan teröristler sis ve tipiyi fırsat bildi. Görüş mesafesinin 1 metrenin altına indiği bölgede teröristler uzun namlulu silahlar, el bombaları ve roket atarlarla birliğe saldırdı. Tim bu koşullarda çalışırken ikinci destek timi hemen harekete geçti ve teröristleri hedef aldı. Birlik son derece ağır hava koşullarını fırsat bilen teröristlerin saldırısında şehit verdi, teröristler bir süre sonra kaçmaya çalıştı. Ancak komandolar sızan teröristlerin önemli bölümünü etkisiz hale getirdi. Askeri kaynaklar bölgenin haftalardır kar altında olduğunu, saldırı sırasında kar fırtınası nedeniyle görüş mesafesinin birkaç metreye indiğine vurgu yaptı. Saldırının ardından bölgeye çok sayıda takviye birlik gönderildi.